Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Annem mutfakta yine elinde faturalarla boğuşuyordu. Masaya oturduğumda yüzündeki gerilim hemen gözüme çarptı. Üvey babam Melih ise telefonuna dalmış, başını bile kaldırmadan ekrana bakıyordu. Annem iç çekerek söylenmeye başladı. Melih, yine ödemeler yetişmiyor. Kira, faturalar, kredi kartları. Ne yapacağız? Melih gözlerini telefonundan ayırmadan gevşek bir tavırla cevap verdi. Merak etme, borsadan bu ay kesin büyük para kazanacağım. Yakında rahatlayacağız. Annem bıkkın bir ifadeyle karşılık verdi. Artık yeter, gerçek bir işe girmeyi düşünmüyor musun? Melih bir anda alaycı bir bakışla bana dönüp konuştu. Bak, oğlun da gün boyu resim yapıyor ama cebine bir kuruş girmiyor. Sözleri canımı sıkmıştı. Hemen karşılık verdim. Kendi paramı kazanacağım ve üniversiteye gideceğim. Siz de göreceksiniz. Melih alaycı bir gülümsemeyle başını salladı. Tabii ya, sen de geleceğin Picasso'su olacaksın değil mi? <laughs> Lise bittikten sonra üniversiteye hazırlanıyordum. Bir yandan da resim çizmeye devam ediyordum. Melih hayatımıza 2 yıl önce girmişti. O zamandan beri tek bildiği şey borsadan büyük para kazanacağım diyerek annemden sürekli para koparmaktı. Annem her defasında belki bu sefer olur diye umutlanırdı. Ama Melih'in vaatleri her zaman boşa çıkardı. Bir gün odamda resim çizerken Melih kapıda belirdi. Göz ucuyla bana bakarak "Ne yapıyorsun? Bakabilir miyim?" diye sordu. "Tabii, bakabilirsin" dedim. Ben tuval üzerinde çalışmaya devam ederken Melih yanıma gelip çizdiğim resme baktı. Gözlerini dikip dikkatle inceledikten sonra "Aslında fena değilsin" dedi. Ardından mutlu bir ifadeyle ekledi. "Sanat galerisi olan bir arkadaşım var. İstersen bu resimleri ona satabiliriz. Hem sana da katkısı olur. Üniversite için para biriktirirsin." Bir an şaşırdım. Ne kadar eder ki sence? Hiç bilgim yok, dedim. Melih hemen telefonunu çıkarıp "Dur, arkadaşımı arayayım, öğrenelim" dedi. Ardından çizdiğim resmin fotoğrafını çekti ve odadan çıktı. Yaklaşık yarım saat sonra geri geldi. Yüzünde memnun bir ifade vardı. "Arkadaşım her birine 1000 TL verebilirim dedi. Hem de nakit" diye ekledi. 1000 TL kulağa düşük gelse de kendi paramı biriktirmeye başlamak için iyi bir fırsat gibi görünüyordu. Ne kaybederim ki? "Tamam, anlaştık" dedim. Melih iştahla devam etti. Ne kadar çizersen o kadar alabilirmiş. Ama tek bir şartı var. Resimleri bitirdikten sonra imza atmayacaksın. Şaşırarak sordum. Neden imza atmamam gerekiyor? Oraya sanat galerisinin ismi yazılacakmış, dedi umursamaz bir tavırla. Kendi paramı alacağım sürece bu detayları umursamadım. Tamam, sorun değil diyerek teklifi kabul ettim. O hafta ilk defa sanat galerisi için 3 resim çizebilmiştim. Çizdiğim her resmi Melih alıp sanat galerisi sahibi olan arkadaşına götürmüştü. Akşam yemeği için mutfaktaydık. Melih elini cebine atarak 3000 TL çıkardı ve bana uzattı. Al bakalım, bu hafta kazandığın 3000 TL burada.
Heyecanla parayı aldım. "Çok teşekkür ederim Melih," dedim. Annemin gözleri mutlulukla parladı. Yüzüme bakarak, "İnanamıyorum, artık kendi paranı kazanmaya başladın. Deden de büyük bir sanatçıydı. Demek ki sen de onun izinden gidiyorsun," dedi. "Çok teşekkür ederim anne," diye karşılık verdim. Annemin gururlu bakışları içimi ısıtmıştı. Ardından annem Melih'e dönüp minnetle, "Çok teşekkür ederim kocacığım. Ahmet'e bu kadar destek olduğun için." Melih alçak gönüllü bir gülümsemeyle yanıtladı. "Ne demek? Üniversite için para toplamasına yardımcı olmak benim için gurur verici." Sonra yüzünde bir neşe belirdi. "Bu arada borsadan kazanmaya başladım. Bu hafta aldığım hisseler bayağı yükseldi. Hafta sonu sizi yemeğe çıkaracağım." Annemin gözleri doldu. "İnanamıyorum. Demek sonunda başardın," diyerek mutlulukla Melih'e sarıldı. O hafta sonu Melih bizi şık bir restorana götürdü. Masada neşeli kahkahalar yükseldi. Uzun zamandır hissetmediğimiz bir mutluluk vardı. O an fark ettim ki belki de Melih'e haksız yere önyargılı davranmıştım. Şimdi onun sayesinde hem sevdiğim işi yapıyor hem de para kazanıyordum. İlk kez hayatta her şey yoluna girmiş gibi hissediyordum. Aylar su gibi geçmişti. Her hafta 3 resim çiziyor, Melih de hafta sonları 3000 TL'yi elime sayıyordu. Artık neredeyse 60.000 TL biriktirmiştim. Bir gün annemle mutfakta kahve içip sohbet ederken Melih aradı. "Merhaba tatlım. Ahmet'le birlikte hemen evin önüne gelebilir misiniz? Size harika bir sürprizim var," dedi. Annem heyecanla, "Tabii kocacığım, hemen geliyoruz," diyerek telefonu kapattı. Hızla aşağı indik. Kapının önüne çıktığımızda Melih'i gördük. Devasa bir jipin yanında duruyordu. Annemle ikimiz gözlerimize inanamadık. Şaşkınlık içinde birbirimize baktık. Melih yüzünde gururlu bir gülümsemeyle bana döndü. "Ahmet, nasıl ama? Havalı değil mi?"